Okul. Çoğunuzun okulla ilgili düşünceleri bellidir.
Oo evet, eğitim ve öğretimin yapıldığı yer, değil mi?
Hayır, okul daha çok şey gibi cezaevi. Öğretmenler ise bu cezaevinin gardiyanları. Okul hayatım ne kadar iyi gitse de bazı öğretmenlerle aram bazen bozuşabiliyor. Bunun nedeni benim bir tık fazla konuşmam olabilir belki. E tabi olaylar böyle gelişince bazı sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Bugün bu sorunları ele alacağım. Ortaokula giderken iki üç senedir matematik dersime giren bir öğretmenim vardı. Ve ben biraz fazla konuştuğum için bana biraz kızgındı ama severdi de. Bir gün okuldayken ve her zamanki gibi derste konuşurken hoca bana yine kızmıştı ve ben de üzülmüştüm ama sinirlenmiştim de. Ve bir şey yapmam gerektiğini hissetmiştim. Ardından teneffüs geldiğinde akıllı tahtayı açtım. O dönemde sınıfımdaki arkadaşlarımla akıllı tahtadan fotomontaj yapıyorduk. Ve Google'da da bu bahsettiğim hocanın bir fotoğrafı vardı. Ve ben de o fotoğrafı indirdim. Akıllı tahtada hocanın yüzünü Selena'ya yerleştirdim. Evet, tamam, kabul ediyorum. Hiç etik değil ama olmuş bir kere abiler. Ben ne yapabilirim ki? O zamanlar mantıklı gelmişti işte. Tüm sınıf yaptığım bu fotoğrafa güldü. Ama sınıfta haz etmediğim ve onların da benden haz etmediği iki üç çocuk vardı. Ve biz buna gülerken gelip bunu hoca görse çok kızar ha dedi. Sonra biri de hoca gelmeden sileriz ki demişti. Sonra bu çocuklar gitti. O zaman anlamalıydım işte. Ama gülmeye devam ettik. Birkaç dakika sonra hoca geldi ve arkasında da o çocuklar vardı. Bize baktı ve yapanı sordu. Ben de ben yaptım hocam dedim. Beni idareye vereceğini söyledi ve gitti. Bayağı korkmuştum. Bütün eğitim hayatım mahvolmuştu. İşsiz olacaktım. Belki de sokaklarda yatacaktım. Keşke öğretmenimi Selena'ya şoplamasaydım. Ama bunların hiçbiri olmadı. Gidip hocadan özür diledim ve idari bir ceza verilmedi. Sanırım sebebi sınav senemde olmamdı. Komik bir anıydı. Yani sonuç olarak size tavsiyem, öğretmeninizi sınıfın ortasındaki akıllı tahtada sakın Selena'ya montajlamayın.
İyi de bunu yapmak için aptal olmak gerekiyor.
Aynen. La.